Evet babalar, hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? 18 Aralık Pazar gününden Dünya Kupası'nın finalini sizlere aktaracağız ve Dünya Kupası'ndan sizi kurtaracağım. Bitecek ondan sonra Dünya Kupası diye 4 yıl daha Allah uzun ömürler verirse 4 yıl sonraya kadar Dünya Kupası'nı görmeyeceğiz inşallah. İnşallah diyorum da bu arada gruplardan sonra çok güzel geçirdik. Grupların da başları güzeldi. Sadece ortada biraz ama olsun babalar. Liglerin yerini hiçbir şey tutmaz. Ben özledim artık ya şu bizim takımlara küfür etmeyi, onlardan para kazanmayı, işte tek kornerden yatmasıdır falan filan, anladın mı? Böyle kısır futbol oynamayı isteyen takımlardan nefret etmeye başladım. O yüzden liglerimiz gelsin artık, bir ay oldu yeter diyelim. Ve hemen ne yapacağımızdan bahsedelim bugün sizlere. Değerli dostlar, bugün ne yapacağız? Bugün Arjantin-Fransa finali var. Dünya Kupası finali var. Onu sizlere hem iç analizlerini aktaracağız. İddaa tahminimizi vereceğiz. Onlar hakkında yorumlar yapacağız. Kısa bir vaktinizi alacağım. Maksimum 5 ila 10 dakika arasında bir vaktinizi alacağım. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Aynı zamanda bu maça bir de skor sorusu soracağız. Birazdan ona da geleceğim. O yüzden atlamadan izlerseniz sizler için daha faydalı olmuş olur. <coughs> Kusura bakmayın. Hemen şöyle söyleyelim. Son 16 turu güzel geçti. Yarı finali güzel geçirdik biliyorsunuz. Demiştik ki Arjantin maçına biz 2.5 üst demiştik Hırvatlarla oynarken. Ev sahibi 1.5 üstünü alabilirsiniz demiştik. 2.5 üstü ve ev sahibi 1.5 üstü güzel bir şekilde geldi. Kazandık. Arjantin de kazandı. Fransa'ya da dedik ki 2-3 gol dedik Fas'ta oynarken. Oynayan taraf Fas oldu. Golleri bulan Fransa oldu. Onlar da Dünya Kupası'nda ikinci kez üst üste finale çıktılar. 2-3 golümüzü de getirdiler. Tebrik ettik onları da. O zaman geçelim bu maçımızın sorusuna. Günün skor sorusu Arjantin-Fransa değerli dostlar. Bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bilen bir kişi Telegram VIP grubumuza alıyoruz. Örnek veriyorum 10 kişi bildi, çekiliş yapıyoruz. Google'dan çekiliş yap yazıyorsunuz. Karşınıza çıkıyor, oradan siz de bakabilirsiniz. 50 kişi bilsin, hepsini tek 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 isimlerini oraya yazıyoruz. Bilen bir kişiyi de oradan çekiliş sonucunda hakkaniyetli bir şekilde Telegram VIP grubumuza alıyoruz. Peki bunu nerede açıklıyoruz kazananı? Hemen açıklama kısmına giriyorsunuz. Açıklama kısmında bizim herkese açık olan Telegram grup linkimiz var. Ücretsiz bir şekilde oraya katılabilirsiniz. Oradan paylaşıyoruz. Oradan maçlarda veriyorum. Önemli duyurular da yapıyorum. Aynı zamanda bu şekilde kazananları da oradan belirliyoruz değerli dostlar. Oraya da katılmayı unutmayın. Onu belirtmiş olayım. O zaman günün skor sorusunda hemen yorumlara yazdıktan sonra geçelim maçımıza. Arjantin Fransa. Çok bir şey anlatmaya gerek yok. Bu maça gidip böyle yüksek paralar basılır mı? Hayır. Bunu açacaksın babacığım. Minik bir bütçe ayıracaksın. İddaa oynamadan duramazsın çünkü iddiacısın. Minik bir bütçe ayıracaksın. Çekirdeğini alacaksın. Oturacaksın televizyonun karşısına. Bu maçı izleyeceksin babam. Kötü de geçebilir maç.
Ya da benim düşündüğüm gibi güzel bir maç da geçebilir. İnşallah penaltılara gider. Güzel sonuna kadar böyle aksiyon dolu bir maç olmuş olur. Devamında da kazanan Messi olmuş olur. İnşallah Messi kazanır diyelim. Ronaldo'cu olmuş olsam da öyle söyleyeyim değerli dostlar. Bunun da bir altını çiziyorum, burayı unutmayın bakın. İnşallah Ronaldo'cuyum ama Messi kazanır. Bunu unutmayın niye böyle dediğimi. Dünya Kupası özel yaparız, böyle bir toparlarız. Kısa bir yayın yaparız, canlı yayın. Orada söyleyeceğim bunu. Evet babalar, burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi oyun planına baktığımız zaman Arjantin oyun planına bir bakalım hemen, ne var Arjantin'in oyun planında. Yani aslında çok öyle ahım şahım bir takım değil. Onu söyleyelim yani, hani alayım götüreyim babalar işte yani şöyle yapayım, öyle bir takım değil. Hani Fransa bunlara büyük kaya bence, büyük kaya ama işte sadece 90 dakikalık bir karşılaşma olduğu için ya da 120 dakikalık bir karşılaşma olduğu için yani kimle oynadığının önemi yok. Nasıl takım olduğunun önemi yok aslında, onu söyleyeyim. Yani bir ligdeki takım gibi diyemezsin bu karşılaşmaya. Ama şöyle söyleyeceğim, baktığımızda Alvarez gerçekten de enteresan işler yapacak gibi duruyor. Messi'ye yardımcı olacaktır büyük ihtimalle son Dünya Kupası'nda Dünya Kupası'nı kazanması için. Ama Rodrigo De Paul var biliyorsunuz. Baba niye oynatıyorsun ya? Sal adamı ya. Adam kötü bu sene, oynatma ya. Oynatma, çek şu adamı ya elinden ya. Scaloni'ye diyorum. Yani daha orada bence daha kreatif oyuncuları var. Biraz ben eski kafalı da olabilirim belki bu konuda ama Di Maria bu maçların adamı olabilir bence. Hani öyle düşünüyorum. Belki bu maçta mesela yarı finalde de oynatmadı. Bu maçta oynatabilir. İşte Correa var. Bence güzel oynar oralarda. İşte Dybala'yı değerlendirebilir ama Dybala'yı ikinci yarıda değerlendirmesi doğru. Ona katılıyorum Scaloni'ye. Çünkü mantıklı buluyorum onu. Ama burada bu De Paul enteresan top kayıpları yaptırıp takımını 30 metre 40 metre geriye koşturabilecek bir futbolcu. Öyle söyleyeyim. Orada baba yani kanatlardan Fransa yakalarsa kucağa alır seni, onu söyleyeyim. Ama maça baktığımız zaman maçta ne olur? Şimdi tık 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 yapıyor. 3-4 oyuncuyla geliyor değil mi? Arjantin böyle yapabiliyor. Fransa açık oynuyor. Yani açık dediğim şöyle futbolu değil. Takım anlayışı birbirlerine uzak çünkü neden? Çok güveniyor. Adamlar biliyor kimin nerede olduğunu bildikleri için bu takım Fransa biraz daha açık oynuyor. Yani Arjantin'in Messi gibi ayaklarının, Messi gibi futbolcularının olması lazım ki burada işte Alvarez de buna katılır bence. Dybala'yı da bunda kullanabilirsin ikinci yarıda. Aralardan hızlı hücumla diyorum bakın. Topu oynayan biraz Fransa görünebilir bu maçta. İlk yarısında, ilk 20 dakikasında, 25 dakikasında. Devamında Arjantin biraz oyunu ağırlığını koyup daha nereye geldik demeden oyunu ağırlığını koyup bence oyunu dengeye bindirecektir. O sırada Fransa bir gol bulursa maç uzun bir süre öyle gidebilir. Onu söyleyeyim. Yani 1-0'da gidebilir uzun bir süre. Bulmazsa da zaten Arjantin'den bekleriz ilk golü ilk 20 dakikada gol olmazsa.
ARJANTİN tarafında böyleydik. Yani Arjantin'in gol bulması muhtemel ama gol yemesi de muhtemel. Onu söyleyeyim yani. Martinez'e bağlı biraz da. Martinez de aslında tam anlamıyla iyi bir kaleci, çok çok iyi bir kaleci değil ama iyi bir kaleci. Yani bir şeyler yapabilir. Hırvatistan maçını baz almayın. Yani Hırvatlar ne yaptı ki demeyin. Arkadaşlar Fransa farklı bir takım. Fransa'ya baktığınız zaman mesela Mbappe kötü oynuyor değil mi iki maçtır? Hani öyle tam Mbappe gibi mi oynuyor? Hayır ama adam yapıyor yine de bir şeyler yapıyor. Giroud diye bir futbolcu var orada. Sadece milli takımlarda son işte 5 yıldır falan, 3 yıldır diyeyim hatta, haksızlık olmasın. Bir Griezmann var orada. Değil mi baktığımızda? O zaman geçelim Fransa'ya. Fransa'yı da konuştuktan sonra tahminimizi söyleyelim. Onu değerlendirelim değerli dostlar. Maç bu arada pazar günü saat 18'de başlayacak. Bence bizim için güzel bir karşılaşma olmuş olacak. Babalar bu Fransa ne yaptı? Fas'ı 2-0 mağlup etti yarı finalde. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim burada. İlk golü defans hatası. İkinci golü zaten biliyorsunuz uçan pilot gitti oradan. Golü buldular, golleri buldular. Ama devamında şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani biraz daha büyük geliyor bana Fransa. Yani bilmiyorum, böyle daha farklı geliyor Arjantin'e nazaran baktığımızda, yazdığımızda. Sonucun ne olacağını kestiremiyorum. Oyun anlamında baktığımız zaman şöyle bir arkadan başlayalım. Lloris. İyi bir kaleci değil mi? Hani iyi bir kaleci deriz, böyle güzel bir kaleci. Hani mesela 10'dan kaç veririm Lloris'e? 8-8,5 veririm. 9 da değil, 7 de değil Lloris. Çünkü bazen oluyor ki çok salaklaşıyor, çok enteresan hatalar yapıyor. Ama bazen de oluyor ki Fas maçında gördük. Belki de turu getirdi. Enteresan. Çünkü Fas gerçekten güzel futbol oynadı. Lloris iyi bir kaleci. Defans hattına baktığımız zaman Varane, Konate. Yani topu oraya getirmiyor ki zaten orta saha. Ama işte bu maçta Messi'li ARJANTİN bir şeyler yapabilir. Bence şeyleri güzel, bekleri güzel. İşte Koundé ile Hernandez güzel oynuyorlar oralarda. Tchouaméni zaten hani Fofana'yı saymıyorum. Fofana'yı katmaya gerek yok. Tchouaméni, Griezmann, Mbappe, Dembele'yi saymıyorum. Giroud'u atlıyorum oradan direkt. Griezmann'ı biraz bu tarafa atıyoruz zaten. Sağ tarafa atıyoruz oynarken. Dembele'nin olduğu kanada atıyoruz. Bench'ten zaten hani bench'i pek fazla kullanmayı seven bir hoca değil ama bu maçta büyük ihtimalle kullanabilir uzatmalara giderse. İşte Thuram'ları alabilir. Yani bence diyorum burada hani tek Fransız olan Pavard da değerlendirebilir bu maçta. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Eğer sakatlığı olmazsa tabii ki. Kart muhabbeti yok biliyorsunuz. Kartlar olmayacak diye biliyorum. Yani finalde bir önceki maç kırmızı kart görsen de bu maçta oynayabiliyorsun diye biliyorum. Öyle bir kural vardı yanlış hatırlamıyorsam. Oyun anlamında Fransa'ya baktığımız zaman topu biraz daha rakibe vermeye çalışayım. Yani aslında vermeye çalışayım değil de Onlara o özgüveni veriyor adam. Yani tamam mı? Yani karşıdaki takıma o özgüveni veriyor. Yani ben diyor toplu oynuyorum diyor karşı takım kim olursa olsun. Ama adam bir kontrayla hemen alıyor, çat götürüyor. Çünkü elinde Mbappe gibi bir futbolcu var. Dembele'yi de hadi ona yazalım. Biraz Şaban olmuş olsa da kendisi. Dembele'yi de oraya yazalım. Hani böyle hızlı gideyim geleyim. Giroud gibi bir futbolcu var. Nereden nasıl bir kafa sokacağı, nasıl bir ayak sokacağı yani ummadık yerden bir gol çıkartabilen bir oyuncu var senin karşında. Griezmann da zaten bu maçlarda iyi. Tchouaméni'yi de bence yazarız oraya Kante'nin yerine diyorum ben. Gerçekten güzel futbolcu, güzel oynuyorlar. Hani arka tarafı biraz daha sağlam tutarsa Fransa ön tarafta bence güzel işler yapabileceğini düşünüyorum. O yüzden güzel, keyifli bir maç bekliyorum burada. Messi bu arada yine penaltı kazanabilir bu maçta, onu söyleyeyim. Ama yani iyi olan kazansın diyeceğim. Messi kazansın diyelim hadi biz de. Messi kazansın diyelim. Ama bizim tek tercihimiz var. İddaa olarak tek tercihimiz var bu maça. Gidip öyle dünyaları basmanıza gerek yok. Sonra battım bittim olmasın. Biz bu maça karşı gol var alacağız değerli dostlar. Başka da bir şey almayacağız. Bunun oranı 1.78'de. Bunu değerlendireceğiz almak isterseniz. Dünya Kupası'ndan kurtulacağımız maç bu maç. Belki kurban keseriz, onu söyleyeyim. Ligleri çok özlediğimiz için bu arada. Dünya Kupası beklenenin bir tık altında geçti. Hani öyle çok çok da kötü değildi. Ligleri özlediğimiz için bu maça biz karşı gol var diyoruz ve Dünya Kupası'nı sonlandırıyoruz. Ondan sonrasında da bu maçın canlılarına da gireceğiz ama en başta dediğim gibi televizyonunu açacaksın, çekirdeğini alacaksın, oturacaksın. Mini mini hem iddaanı oynayacaksın hem de maçını izleyeceksin. Ne seni üzecek ne sen onları üzeceksin. O şekilde devam edeceksin değerli dostum. Bizi izlediğin için teşekkür ederim. Bu maçın canlısına dediğim gibi bir önceki videoda da söylemiştim. Eğer videomuza güzel bir beğeni gelirse Telegram grubundan devam edeceğim. Hatta belki gelmezse de devam ederim, canınız sağ olsun. Hadi oradan devam edeyim. Normalde WhatsApp'tan veriyorum biliyorsunuz. WhatsApp grubumuzda kasa yönetimine kadar her şeyini biz yapıyoruz. Yani maçlarınızı da biz veriyoruz. Kasa yönetimini de biz yapıyoruz. Sağlıklı kazanıyoruz. Sağlıklı kaybediyoruz. Yani mantık çerçevesi içerisinde kayıplarımız oluyor. Mantık çerçevesi içerisinde kazançlarımız olmuş oluyor. Orayla ilgili bilgi almak isterseniz yorumlar kısmına giriyorsunuz. Sabitlenmiş linkte benim WhatsApp linkim var değerli dostlar. Sabitlenmiş yorumlarda. Tıkladığınız zaman direkt WhatsApp'tan birebir benimle iletişim kurabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun değerli dostlar.